Tekrar merhaba sevgili zaman yolcuları. Nerede kalmıştık? Murnau. Evet evet, tam da muhteşem zaman makinemi kurmanın ortasındaydım. Gelmiş geçmiş en büyük icadım. Tıkla zamanı üç, altı, dokuz. Saf kedi merakı ve bir tutam kaos kullanarak yüzyıllar boyunca seyahat edeceğim. Günlerdir çok çalışıyorum. Bazen uyuyorum ama uyurken bile çalıştığımı görüyorum. Dişli çarklar, ışıklar, çizimler, formüller ve tabii günler geçiyor. Murnau. Uyuyorum. Uyanıyorum. Çalışıyorum. Ah, bazen işler çığırından çıkabiliyor. Ama merak etmeyin, hallediyorum. Olacak bu iş, başaracağım, biliyorum. Enerji çekirdeğini sadece birkaç ayarlama daha ve boom, çalışacak. Murnau. İnanıyorum. Arada ailem beni kontrol ediyor, işler yolunda. Bazı eksik parçaların siparişini mahallenin hurdacısı Cavit amcanın çırağına veriyorum. Ufaklık getiriyor.
Saruhan abi.
<laughs> Gel çekirge. <laughs> Çakıl bazen parçaları tamamlamama yardım ediyor.
Saruhan abi. Söz verdin bak, beni tırışınlayacaksın.
Bakarız çekirge. Çalış. Çakı'da unutmamak lazım bir yerlerde. <laughs> Artık az kaldı. Çok az. Biliyorum. Çok yakında. Ben.